Doktorumla sohbete yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde sizlere spermleri coşturan sekiz bilimsel yöntemden bahsedeceğim. Her zaman olduğu gibi bu videolar bilgilendirme amaçlı. Lütfen bir sorunuz olduğunda hekiminize başvurun. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi, tıklamayı, takip etmeyi, hype'lamayı unutmayın. Hadi başlayalım. Önce bir giriş yapalım. Erkek doğurganlığı neden çöküyor? Bugün size konuşacağım konu, yani spermleri yükseltmenin yolları, sadece çocuk sahibi olmak isteyen erkekleri değil aslında bütün erkekleri ilgilendirecektir. Çünkü sperm sağlığı sadece üreme sistemiyle ilgili değil, aynı zamanda erkeğin genel sağlığını, hormon dengesinin, metabolizmasının ve hatta yaşam süresinin bile bir göstergesi olarak kabul edilebilir. Şimdi size çok çarpıcı bir istatistik vereceğim. Son kırk yılda dünya genelinde erkeklerin ortalama sperm sayısı yaklaşık yüzde elli azaldı. Evet, yanlış duymadınız, yüzde elli. Yani bugün normal kabul edilen sperm değerleri otuz kırk yıl önce ciddi sperm düşüklüğü olarak kabul ediliyordu. Bu ne demek biliyor musunuz? Bugün milyonlarca erkek farkında bile olmadan doğurganlık sınırında yaşıyor. Ve daha da çarpıcı olan şu ki bu düşüş sessiz ilerliyor. Ağrı yapmıyor, belirti vermiyor, alarm vermiyor. Ta ki bir gün çocuk sahibi olmak istendiğinde gerçekle yüzleşilene kadar. İşte bu yüzden erkek kısırlığı günümüzde sessiz bir salgın haline geldi diyebiliriz. Ama işin güzel tarafı şu: sperm hücresi insan vücudundaki en hızlı yenilenen hücrelerden biridir. Yaklaşık yetmiş iki günde tamamen yenilenir. Yani bugün yaşam tarzınızı değiştirirseniz üç ay sonra sperminiz bambaşka olabilir. İşte bu video serisinde spermin neden düştüğünü, hangi mekanizmalarla bozulduğunu ve en önemlisi nasıl gerçekten artırılabileceğini bilimsel temelleriyle ve net uygulanabilir yöntemlerle anlatmaya çalışacağım. Erkek doğurganlığının gerçekten anlamamız gerekiyor sperm gerçeği için. Sperm nasıl üretilir? Bu sistemi anlamadan arttırmak mümkün değil. Sperm üretimi sanıldığı gibi sadece testislerin yaptığı basit bir işlem değildir. Bu beynin derin merkezlerinden başlayıp testislere kadar uzanan son derece karmaşık ve hassas bir hormonal orkestradır. Bu sisteme tıpta hipotalamus, hipofiz, testis aksı denir. Şimdi bunu çok sade bir dille anlatmaya çalışayım. Beynimizin orta bölümünde hipotalamus adı verilen bir merkez vardır. Bu merkez vücudun hormonal kontrol merkezidir. Hipotalamus G N R H adı verilen bir hormon salgılar. Bu hormon hipofiz bezine gider. Hipofiz bezi de iki çok kritik hormon salgılanır. L H ve F S H.
L H hormonu testosteron üretimini, F S H hormonu ise direkt sperm üretimini uyarır. Yani sperm üretimi için beyin, hipotalamus, hipofiz ve testis hattının kusursuz çalışması gerekir. Bu zincirin herhangi bir halkasında sorun varsa sperm üretimi düşebilir. Şimdi kritik noktaya gelelim. Bu sistemi bozan faktörler nelerdir? Hazır mısınız? Stres, uykusuzluk, obezite, şeker hastalığı, aşırı kilo, alkol, sigara, hareketsizlik, düzensiz yaşam, yani modern yaşam denilen tarzın neredeyse tamamı maalesef ki bu sistemi bozuyor ki o yüzden de sperm değerleri oldukça düşüyor dünya genelinde. İkinci başlığımız testosteron, spermin ana yakıtı. Testosteron denince çoğu insanın aklına sadece cinsel güç gelir. Ama testosteron aslında sperm üretimi, kas yapımı, kemik sağlığı, metabolizma, ruh hali, enerji, konsantrasyon gibi çok sayıda hayati süreci yönetir. Ama burada çok önemli bir denge vardır. Sperm üretimi için testosteron olmazsa olmazdır. Ama testosteron ne kadar yüksek olursa sperm o kadar artar mı? Hayır. Hatta bazı durumlarda aşırı testosteron özellikle dışarıdan alınıyorsa testosteron iğneleri, jelleri ile birlikte direkt sperm üretimini de durdurabilir. Çünkü vücut şunu der: zaten dışarıdan alınan testosteron geliyor, benim üretmeme gerek yok. Ve hipofiz dediğimiz bu küçük organdan L H ve F S H salınımı durur. Bu da testislerin sperm üretimini kapatmasına neden olur. Yani düşük testosteron sperm düşer, aşırı dış testosteron sperm durur. Bu yüzden denge en kritik noktadadır. Sertoli ve Leydig hücreleri ne demektir? Sperm fabrikasının işçileri gibidir. Testislerin içinde iki çok önemli hücre grubu vardır. Leydig hücreleri dediğimiz hücrelerden testosteron, Sertoli hücrelerinden ise sperm üretimini sağlayan ve besleyen bir hücre grubudur. Sertoli hücreleri sperm fabrikasının işçileri gibidir diyebiliriz. Bu hücreler oksijene, antioksidanlara, minerallere, vitaminlere ve sağlıklı kan dolaşımına şiddetle ihtiyaç duyar. Eğer sigara içiyorsanız, alkol kullanıyorsanız, çok stres altındaysanız, uykusuzsanız, obezseniz bu hücrelerin çalışma kapasitesi ciddi şekilde düşecektir ve sperm üretimi maalesef ki çöküşe geçebilir. Neden bu kadar hassas bu spermler? Sperm hücreleri vücuttaki en hassas hücrelerden bir tanesidir. Neden? Çünkü sitoplazması çok azdır. Antioksidan savunması zayıftır. D N A'sı dış etkilere çok açıktır. Bu yüzden ısı, kimyasallar, toksinler, ağır metaller, radyasyon, oksidatif stres spermi çok hızlı bozar. Bir erkeğin genel sağlık durumu ne kadar kötüyse spermi de o kadar kötü olur. Bu yüzden sperm erkeğin sağlık aynasıdır diyebiliriz. Nedir oksidatif stres? Ne yapar? Spermin görünmeyen katilidir. Modern yaşamın en büyük düşmanıdır bu oksidatif stres. Bu ne demek? Vücutta serbest radikallerin artması demek. Serbest radikaller sperm hücresinin D N A'sına saldırır. Sonuçta D N A kırıkları oluşur. Sperm hareketleri azalır. Döllenme kapasitesi düşer ve düşük, yani gebelikte olabilecek düşük riski artar. Şimdi dikkat! Sigara oksidatif stresi yüzde üç yüz, obezite yüzde iki yüz, uykusuzluk yüzde yüz elli ve stres neredeyse yüzde iki yüz elli arttırır. Yani modern erkek spermini adeta biyolojik saldırı altında yaşamaktadır. Modern hayata bir sperm katili diyebilir miyiz? Şimdi gelin modern yaşamın sperm üzerine etkilerini tek tek inceleyelim. Obezite. Yağ dokusu testosteronu östrojene çevirir. Kilo arttıkça testosteron düşer, östrojen artar ve sperm üretimi baskılanır. on kilo fazla testosteronda yüzde on beş düşüş demektir. Şeker ve insülin direnci. Şeker hastalığı ve insülin direnci testis damarlarını bozacaktır. Kanlanmayı azaltacaktır ve sertoli hücrelerini baskılayacaktır. Sonuç, sperm kalitesi maalesef çakılacaktır. Hareketsizlik. Oturmak testis ısısını arttırır, dolaşımı azaltır, testosteronu düşürür. Günde altı saatten fazla oturan erkeklerde sperm kalitesi anlamlı derecede düşecektir. Uykusuzluk. Özellikle gece on bir ila iki arası testosteron üretimi zirvededir. Bu saatlerde uyumayan erkek her gece sperm üretiminden çalacaktır. Stres, kortizol hormonu yükselir, testosteron baskılanır. Uzun süreli stres sperm D N A hasarına neden olacaktır. Şimdiye kadar öğrendiğim şey şu: sperm düşüklüğü kader değildir. Modern yaşam tarzının bir sonucu. Ve güzel haber, bu faktörlerin büyük kısmı sizin anlayabileceğiniz gibi kontrol edilebilir. Birazdan spermi nasıl gerçekten arttırabileceğimizi tüm detaylarıyla konuşacağız. Ama önce spermi en çok bozan kritik mekanizmalara biraz daha derin gireceğiz. Çevresel toksinler, görünmeyen tehlike, plastikler, pestisitler, ağır metaller, bunların çoğu endokrin bozucu dediğimiz maddelerdir. Yani hormon sistemini bozarlar. Özellikle B P A, ftalatlar, parabenler, testosteron üretimini baskılar. Plastik şişeden su içmek, mikrodalgada plastik kapta yemek ısıtmak, ucuz kozmetikler, tarım ilaçları, bunların hepsi sperm düşmanıdır. Radyasyon ya da telefon ya da tablet. Telefonu sürekli ön cepte taşımak testis ısısını artıracaktır. Yine elektromanyetik alan oluşturacaktır. Araştırmalar gösteriyor ki telefonu ön cebinde taşıyan erkeklerde sperm hareketliliği yüzde yirmi ila otuz daha düşük. Çok enteresan değil mi? Peki şimdiye kadar şunu çok net gördük. Sperm düşüşü bir kader değil. Bu yanlış yaşam tarzının doğal bir sonucu ve güzel haber şu: sperm hücresi inanılmaz bir yenilenme kapasitesine sahip. Bugün doğru adımları atmaya başlarsak yaklaşık iki iki buçuk ay sonra, üç ay sonra kaliteli sperm elde etme şansımız olacaktır. İşte bu yüzden bir sonraki bölümde size spermleri gerçekten coşturan sekiz yöntemi detaylarıyla, mekanizmalarıyla ve net protokolleriyle anlatacağım.
Dar box boxer'dan soğuk duşa, ağırlık egzersizinden beslenmeye, uykudan stres yönetimine kadar tam bir sperm yükseltme rehberi paylaşmaya çalışacağım. Eğer bu bölümü buraya kadar izlediyseniz ikinci bölüme mutlaka hazır olun. Sperm kalitenizi gerçekten değiştirecek diyebilirim. Öyle ümit ediyorum. Olacaktır da diye inanıyorum. Peki hadi bakalım. Sperm düşüklüğünü konuştuk. Yanlış alışkanlıkları konuştuk. Yenilenme süresini konuştuk. Yöntemlere başladık. Şimdi onlarla ilerliyoruz. Hangi mekanizma etki edecek, nasıl uygulanacak, ne kadar süre yapılmalı, hangi hatalar yapılmamalı, hepsini net bir şekilde konuşacağız. Bir, testisleri serin tutma protokolü. Sperm üretiminin en kritik anahtarı. Testisler neden vücudun dışında? Aslında iç organlardır. Çünkü sperm üretimi için ideal sıcaklık vücut ısısından birkaç derece daha düşüktür. Yaklaşık otuz dört otuz beş derecedir. Vücut ısısı ise yaklaşık otuz altı buçuk otuz yedi derecedir. Bu iki üç derecelik fark sperm üretimi için hayati önem taşır. Testis sıcaklığı bir derece arttığında sperm üretimi yaklaşık yüzde yirmilere kadar düşebiliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Günlük hayatta yaptığınız basit hatalarla farkında olmadan spermi yarı yarıya düşürebiliyorsunuz. Testisi ısıtan gizli tuzaklar, dar boxerlar, skinny denilen pantolonlar, uzun süre oturma, dizüstü bilgisayarlar, araba koltuk ısıtıcıları, uzun sıcak banyolar, saunalar. Bilimsel bir gerçek olarak laptopu, yani tablet, tableti ya da laptop ya da bilgisayarı diz üstünde bir saat kullanan erkeklerde testis ısısı iki buçuk dereceye kadar yükselebiliyor. Bu da sperm üretiminin ciddi bir şekilde baskılanması demektir. Klinik gözlem şudur: sadece dar boxer bırakıp bol ve pamuklu boxer giyen erkeklerde bile üç ayda sperm yüzde onlardan kırklara kadar artabiliyor. Ultra net protokol. Bol, pamuklu boxer, laptop masaüstü, saatte beş dakika ayağa kalkın lütfen. Gün içinde bir iki kez testisi havalandırın. Sauna yapıyorsanız eğer ayda birden fazla yapmamaya çalışın. Bu çok basit önlemlerle sperm kalitesinde ciddi bir şekilde fark yaratabileceksiniz. İkinci başlığımız ağırlık antrenmanı. Kısa ve yoğun egzersiz. Testosteron fabrikasını ateşleyelim beraber. Sperm üretiminin yakıtı testosteron. Ama testosteronu arttırmanın yolu saatlerce koşmak değil. Aksine uzun süreli kardiyo testosteronu düşürebiliyor. Kısa ve ağır direnç testosteronda patlama yapacaktır. Bilimsel veri olarak haftada üç gün ağırlık antrenmanı yapan erkeklerde on iki haftada testosteron yüzde kırklara kadar artabiliyor. Peki hangi egzersizler? E, kelimeleri yanlış okuyabilirim. Egzersizlerin yabancı terimlerini yanlış okuyabilirim. Kusuruma bakmayın lütfen. Squat, deadlift, lunge, şınav ve barfix en çok tercih edilen yöntemler. Bu hareketler testosteronu, büyüme hormonunu, dolaşımı ve insülin hassasiyeti üzerine maksimum etki yapacaktır. Klinik protokol olarak haftada üç gün otuz ila kırk beş dakika, dört set, altı on tekrar. Kısa ama yoğun. Yapılmaması gereken saatlerce koşu, aşırı kardiyo, çok uzun süreli bisiklet kullanımı. Bunlar testis ısısını artırıp Kortizolü yükseltip yine testosteronu baskılayacaktır. Hadi beslenmeye bakalım. Ne yersen o spermsin diye bir başlık yazmışım. Sperm hücresi protein, yağ, vitamin ve mineral karışımıyla üretilir. Yanlış beslenme yanlış sperm neden olur. Peki hangi besinler bunlar? Hangi süper besinler? Merak etmeyin, çok uç şeyler söylemeyeceğim. Yumurta, kolesterol demek, sarısı özellikle, tabii kolesterol hastalığınız yoksa eğer testosteron ham maddesidir yumurtanın sarısı. Yağlı balıklar, özellikle somon, sardalya, mevsiminde hamsi, omega üç açısından kıymetlidir. Sperm zarına ve hareketliliğine katkı sağlayacaktır. Ceviz, badem gibi kuru yemiş. Arginin içerirler, sperm kuyruğunu özellikle harekete geçirirler. Bunda bana çok kızacaksınız ama maalesef <laughs> istiridye, istiridye çinko açısından çok çok değerli. Türkiye'de istiridye çok fazla tüketilmiyor, sevilmiyor ya da çok anlaşılmıyor, belki de çok pahalı. Sperm fabrikası diyebiliriz ama. Yeşil yapraklı sebzeler folat açısından ve bu da D N A bütünlüğü açısından kıymetlidir. yedi günlük bir beslenme planı özeti yapalım. Sabah iki yumurta, ceviz, öğlen balık ve zeytinyağlı salata, akşam et, tavuk ya da sebze, aralarda da bazı meyveler, yine kefir de olabilir balık yemediğiniz günlerde. Peki hangi yiyecekler spermi çökertecek, darmadağın edecektir? Şeker, her zaman duyduğunuz gibi. Maalesef günümüzde yenilen beyaz ekmekler, fabrikasyon unlardan kaynaklı, yoğun hamur işleri, paketli gıdalar, fast foodlar ve yoğun trans yağ içeren yiyecekler spermlerinizi çökertecektir. Hadi gelelim mikrobesinlere. Sperm hücresinin gizli kahramanı. Ne demek mikrobesinler? Spermin sağlıklı üretimi için bunların şart olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle çinko, selenyum, folat, B on iki, magnezyum ve vitamin D. Bunlar oldukça kıymetli. Sperm düşüklüğü olan erkeklerin yüzde yetmişinde çinko eksikliği olduğunu da hatırlatırım bilimsel bir veri olarak. Günlük hedef dozlar ilerleyen zamanlarda gerektiğinde, eksi olduğunda doğal kaynaklarla mutlaka takviye edilmek durumunda. Beşinci başlığımız soğuk duş, damar, hormon ve sinir etkisi. Soğuk su damar kasılması ve ardından güçlü genişleme. Bu testislere kan akışı, oksijen, beyin ve hormon taşınması sağlayacaktır. Klinik protokolü nasıl olacak? Duş sonunda otuz saniyelik soğuk duş, haftada beş gün. Sadece bu kadar. Boşalma sıklığı spermin matematiği. En kaliteli sperm kırk sekiz yetmiş iki saat, yani iki üç günde bir yapılan ilişki sonrası ortaya çıkan spermdir ya da boşalma sonucu ortaya çıkan spermdir. Uyku testosteron zirvesi sağlar. on bir iki arası mutlaka uyumak gerekiyor, unutmayalım. Testosteron üretiminin zirvesi olacaktır. Bu saatlerde uyumayan erkeklerde sperm üretiminden çalacaktır. Ve stres spermin sessiz katilidir. Kortizol, testosteron baskısı ve sperm düşüşü. Kısa özetimizi yapalım. Bol boxer, haftada üç squat, yumurta, ceviz unutmayalım, soğuk duş unutmayalım ve on birden önce uyumayı unutmayalım. Şimdi bu bölümde size spermi gerçekten arttırabilen yöntemleri konuştuk ama daha da önemli bir konuya geçeceğiz şimdi. Çoğu erkek bilmeden spermini kendi elleriyle öldürüyor. Dar iç çamaşırlarından telefona, plastikten yanlış takviyelere, spermi çökerten gizli tuzaklara ve herkesin doğru sandığı ama yanlış olan efsane mitleri birazdan konuşacağız. Ve en önemlisi size otuz ila doksan günlük ultra klinik sperm arttırma protokolünü adım adım vermeye çalışacağım. O yüzden mutlaka bir sonraki bölümü de aşamayı da affetmeyin ve izleyin lütfen. Bu bölümde net bir başlangıç yapalım. Birçok erkek spermini kendi elleriyle öldürüyor. Hem de farkında bile olmadan. Doğru bildiği yanlışlarla, masum sandığı alışkanlıklarla, bir şey olmaz dediği davranışlarla ve yıllar sonra çocuk sahibi olmak istediğinde karşısına sperm düşüklüğü tanısı çıkıyor. İşte bu bölümde spermi sessizce biten gizli tuzakları, herkesin doğru sandığı ama tamamen yanlış olan mitleri ve en önemlisi otuz ila doksan günlük ultra sperm arttırma protokolünü detaylı anlatmaya çalışacağım. Bu bölüm bittiğinde sperminizi gerçekten nasıl yöneteceğinizi net olarak bileceğinizi düşünüyorum. Hadi bakalım. Spermi çökerten on iki gizli tuzak. Erkeklerin bilmeden yaptığı ölümcül hatalar. bir. Dar iç çamaşırı, sessiz ısı katili. Dar boxer testisleri vücuda yapıştırır, havalanmayı keser ve ısıyı artırır. Testis ısısı artar, sperm üretimi düşer. Klinik gözlem, dar boxer kullanan erkeklerden bol boxer'a geçenlerde sperm sayısı yüzde otuz daha fazladır. Bol pamuklu ve hava alan boxer lütfen. Uzun süre oturma, saatlerce oturmak testisini artıracaktır, dolaşımı azaltacaktır ve testosteronu düşürecektir. Günde altı saatten fazla oturan erkeklerde sperm hareketliliği yüzde yirmi beş daha düşük. Saatte beş dakika mutlaka ayağa kalkıyoruz. Sigara, D N A hasarı, oksidatif stres ve damar bozukluğu yapar. Sigara içen erkeklerin sperm D N A hasarı üç kat daha fazla. Sigara bırakan erkeklerde ise üç ayda sperm kalitesi yüzde otuzlara kadar artıyor. Alkol, testosteron ve sperm düşmanı. Testosteronu düşürür, karaciğeri bozar, östrojen artışına neden olur. Haftada iki kadehten fazla alkol almak sperm düşüşünü net bir şekilde başlatacaktır. Obezite, yağ dokusu östrojene çevirir testosteronu, on kilo fazla yüzde on beş testosteron düşüşü. Klinik sonuç, bu vücut kitle indeksi arttıkça sperm kalitesi lineer bir şekilde düşecektir. Şeker, beyaz un ve metabolik sabotaj. İnsülin direnci, damar hasarı, testis kanlanması düşer. Sonuç, sperm üretimi düşer. Plastik şişe, ambalaj ve görünmeyen hormon bozucular, B P A, ftalat ve parabenler plastikte yer alır. Bunların hepsi testosteron düşmanıdır. Yine telefonu ön cepte taşımak, telefon elektromanyetik alan ve ısıyla birlikte testlerde var olan ısı artışı sperm hareketliliğinde yüzde yirmi ila otuz derece daha fazla düşüşe neden olacaktır. Sauna, sıcak duş, testis şoku, sık sauna sperm üretimi baskılar. Uykusuzluk testosteronu düşürür. altı saatin altında uyku testosteron seviyesini yüzde yirmi düşürecektir.
Ve bir sonraki şeye geçelim. Mitler ve gerçekler. Mit: uzun süre boşalmazsam sperm artar. Gerçek: D N A hasarına neden olur. Macunlar spermi coşturur. Maalesef ki çoğu pazarlama tuzağı. Protein tozu sperm yapar. Fazlası testosteronu baskılayacaktır. Testosteron yenisi spermi arttırır. Eğer eksiklik yoksa spermi tamamen sıfırlayabilir. Bitkisel karışımlar zararsızdır. Karaciğer problemi ve hormonal soruna neden olabilirler. Düşük sperm kaderdir. yüzde yetmişi tamamen yaşam tarzı. Arkadaşlar bu bölümde aslında son olarak uygulanabilecek ultra sperm protokolünü anlatarak bitirmeye çalışacağım. Umarım işinize yarar bu program. İlk bir ay temel bir resetleme. Her gün yedi saat uyku, yirmi otuz dakika yürüyüş, şeker ve beyaz undan tamamen uzaklaşma, bol boxer ve anlattığım şekilde soğuk duş. Haftada üç gün ağırlık antrenmanı, squat, deadlift ve şınav. Beslenme içinde mutlaka iki yumurta, bir avuç ceviz ve haftada üç gün balık. Eğer kolesterolü çok yüksek değilse yumurtayı unutmayalım. Yeniden inşa dönemine bakalım. Bu dönem yani otuz ila doksanıncı gün, bu dönem sperm üretimi döngüsünün tamamlandığı evredir. Bu dönemde sperm sayısı, hareketlilik, morfoloji, D N A kalitesi en üst seviyeye çıkacaktır. Klinik sonuçlar bu protokolü uygulayan erkeklerde sperm sayısında yüzde kırklara, harekette yüzde otuzlara ve D N A hasarında yüzde yirmi beş azalmaya neden olacaktır. Yani sperm sayısında yüzde kırk artış, hareketlilikte yüzde otuz artış, D N A hasarında ise yüzde yirmi beş azalma. yedi günlük bir mini protokol yapalım. Dar boxer çöpe, günde yirmi dakika yürüyüş, iki yumurta ceviz, soğuk duş ve saat on birde uyku. Final kapanışı yapalım ve sonuçlandıralım. Şimdi bu üç bölüm boyunca farklı farklı aşamalarda sperm düşüklüğünün kader olmadığını, sperm düşüklüğü genetik bir lanet olmadığını anlatmaya çalıştık. Tabii eğer genetik bir sorun yoksa. Modern yaşam tarzının sonuçlarının neler doğurduğunu anlatmaya çalıştık ve daha önemlisi sperm insan vücudunda en hızlı yenilenen hücrelerden birini anlatmaya çalıştık. Yani bugün doğrudan adımlar atarsanız iki buçuk üç ay sonra sperminiz tamamen değişebilir. Bu büyük bir umuttur, büyük bir fırsattır. Bu erkekler için yeniden doğuş anlamına da gelebilir. Unutmayın, sperm sadece çocuk sahibi olmak için değildir. Sperm sağlığı erkeğin genel sağlığının, hormonal dengesinin, metabolizmasının ve yaşam kalitesinin bir aynasıdır. Kendinize iyi bakın, vücudunuza iyi bakın, testislerinize iyi bakın. Çünkü siz onlara iyi bakarsanız onlar da size iyi bakacaktır. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Bu bölümü de bitirdik. Sorunuz olduğunda mutlaka hekime başvurmayı unutmayın. Bu videoların bilgilendirme amaçlı olduğunu tekrar tekrar hatırlatıyorum. Her videoda herhangi bir sorunuz olduğunda mutlaka yakınınızdaki hekime başvurun. Videoları beğenmeyi, takip etmeyi ve lütfen ayıplamayı da unutmayın. Esen kalın, sağlıcakla kalın lütfen. Bir sonraki bölümde yeniden farklı bir içerikle bir araya geleceğiz inşallah.